Arkadaşlar yeniden merhabalar. Ee, bir önceki dersimizde zaten e, parametrik eğriler ve kutupsal koordinatlara geçiş yapmıştık. Bu videomuzda da parametrik eğrilerle hesapla konumuza devam edeceğiz. Bu konuyla devam edeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Parametrik eğriler ile hesaplar diyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk başta teğetler ve alanlardan bahsedeceğiz. Teğetler ve alanlar. Şöyle bir şey yazalım. X ve Y diyelim. T de diferansiyellenebilir. Diferansiyellenebilir ise X, T ve Y, T parametrik eğrisi de eğrisi de T de diferansiyellenebilirdir. Yani bir noktada Y X'e göre diferansiyellenebilirse dy bölü dx gibi işte bildiğimiz aldığımız türevler dx bölü dt ve dy bölü dt türevleri arasında bağlantı vardır arkadaşlar. Biz zaten zincir kuralını biliyorduk. Zincir kuralını da şu şekilde e, bağlayabiliriz. Yani ne diyor? Dy ve dy bölü dt vardır. Dx bölü dt vardır. Ve ben bunları kullanarak dy bölü dx'e ulaşabilirim. O da nasıl ulaşabilirim arkadaşlar? Zincir kuralıyla ulaşabilirim. Kuralıyla ulaşabilirim. Zincir kuralında neydi? Dy bölü dx d şuradan güzel yazalım. Dy bölü dt. Güzel yazma demişken arkadaşlar e, biraz geç bir açıklama oldu. Kusura bakmayın. Yani e, kalemi gördüğünüz gibi ben hani artık farklı bir formatta yapıyorum. Tabletle yapmaya çalışıyorum. Bazen yine tekrardan e, grafik tablete dönebiliyorum. Grafik tablet oldukça hani kasmaya başladığı için gördüğünüz gibi benim yazım normalde daha önceki videolar gibi çok çirkin değil bence. Hızlı yazdığım için ve diğer e, tablet benim yazma hızıma yetişemediği için ve videolar da çok uzun oluyor diğer türlü. Ben de bu şekilde e, tablete geçme kararı aldım. Çünkü diğer türlü hem siz okuyamıyorsunuz, bazı kötü yorumlar da gelmiş. Yani hakkınızı helal edin, gerçekten kusura bakmayın. E, emin olun elimden geldiğince Hani anlaşılır olması için çabalıyorum ama bir yandan da hızlı olmam gerekiyor. Ee, ya elimden bu kadarı geliyor açıkçası. Keşke daha fazla müsait vaktim olsa ve daha fazla hani teknolojik imkanım olsa da e, bu şekilde e, yapmasam. Yani siz hem dinleyin hem örnekleri çözün. Ee, önemli olan dediğim gibi sizin anlamanız. Ama hani tekrardan bir özür mahiyetinde bir şey söylemiş olayım burada da. Gerçekten hani ben de kötü hissettim yorumları okuduktan sonra. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse, daha fazla da vaktinizi almayayım. Konuya dönelim. Ee, ne diyorduk? Dy bölü D T'yi ben nasıl yazabilirim arkadaşlar? D Y, D Y bölü, özür diledikten sonra gelen şeyler, D Y bölü D X çarpı D X bölü D T şeklinde yazabilirim. Bunlar bunu götürecek. Sonrasında da bu ortaya çıkacak arkadaşlar. Yine şöyle de bir virgül atalım. D Y bölü D X'e de D Y bölü D T bölü D X bölü D T şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Başka şöyle bir örnek çözelim. Örnek. Şimdi x eşittir iki t artı üç ve y eşittir t kare eksi bir ise t eşittir altıda dy bölü dx nedir diye sormuşuz. Dy bölü dx'e ben nasıl ulaşacağım arkadaşlar? Dy bölü dx'e ben nasıl ulaşabilirim? Dy bölü dt bölü dx bölü dt şeklinde ulaşabilirim. O zaman dy bölü dt'yi ben nasıl yapacağım? Bunun türevini alacağım, değil mi? Yani t kare eksi birin t'ye göre türevini alacağım. Bu da ne arkadaşlar? iki t. Peki dx bölü dt'yi ne yazacağım? O da iki t artı üçün türevi dersem bunda da yine iki çıkacak. Geldim buraya. Tamamen burada zincir kuralını anlatmak için yaptım. Bir de e, örnekler basit diyenler olmuş arkadaşlar. Calculus ikide e, örnek soru çözümü çok yapamayacağım maalesef. Hani Calculus birdeki gibi.
Çünkü çok uzun oluyor. Gerçekten çok fazla içerik var ve hocalarınız ne işliyor, ne işlemiyor bilemiyorum ama hani ben temel olanları anlatmaya çalışıyorum. Bazı hocalarımız hani biliyorum çok fazla ayrıntı soran hocalarımız da var. O, o konuda beni mazur görün lütfen. Yani yüzde seksenlik kısmını aslında ayrıntılı değil de yüzde seksenlik kısmını anlatmaya çalışıyorum. yüzde yirmisi de gerçekten çok ayrıntı olan konular. Ee, bu şekilde arkadaşlar. iki demiştik arkadaşlar dx bölü dt'nin türevine. Şimdi toparlayacak olursak yazalım. Şuradan dy bölü dx, dy, <clears throat> dy bölü dt neydi? iki t. Dx bölü dt neydi? iki. Cevabımız t olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. T eşittir altıdaysa sonucumuz ne olacak arkadaşlar? altı olacak diyoruz. Bir tane daha örnek yapalım. Örnek. Soruda bize ne demiş? Dy bölü dx eşittir dy bölü, şöyle yazalım. Dy bölü dt bölü dx bölü dt sekant kare t bölü sekant t çarpı tanjant t. Buradan da ne arkadaşlar? bir bölü sinüs t, o da kosekant t'dir diyeceğiz. T eşittir dörtte pi bölü dörtte pardon dörtte dy bölü dx t eşittir pi bölü dört dersek kosekant pi bölü dört ne oluyor arkadaşlar? Kök iki oluyor. Yani Ne demek istiyor arkadaşlar burada? Şöyle bir denklemim var. Şöyle bir koordinat sistemim var. Benim eğrim şu şekilde. X eşittir sekant t eşittir tanjant t de diyebilirim. Şuradan bir eğri geçiyor. Kök iki koyunca da y'miz ne olacak arkadaşlar? Onu şunu şöyle göstereyim. Şu şekilde bir te, e, teğetimiz olacak. T eşittir pi bölü dörtteki bölü dörtteki teğet denklemini bulalım arkadaşlar. Teğet denklemi ne diyeceğiz? Y eksi bir eşittir kök iki çarpı x eksi kök iki diyeceğiz arkadaşlar. Yani y eşittir kök iki x eksi bir olmuş olacak. Ee, bu, eğer parametrik eğri x'in fonksiyonu olarak iki kere diferansiyellenebilirse, yani iki, iki kere türev alabilirsek arkadaşlar, t'nin fonksiyonu olarak parametrik türetmeyle de bulabiliriz. Yani bunun ikinci türevini de alabiliriz. Bu da ekstra bir bilgi olsun arkadaşlar. Ee, başka bir örnek çözelim mi bununla alakalı? Yani iki kere türev alabileceğimizi yazmama bence gerek yok. Yeni konuya geçelim vakit kaybetmeden. Yeni konumuzda ne? Düzlem eğrilerinin uzunluğu. Şimdi birinci türevi sürekli olan fonksiyonu arkadaşlar biz düzgün e, smooth diyoruz. Yani y eşittir fx'te şöyle bir şey yazalım. Y eşittir fx'imiz var. A ve B aralığında veya şöyle diyelim C ve D aralığında düzgün fonksiyon olsun. Fonksiyon olsun.
A, A B'nin bir parçalanışı parçalanışı şöyle gösteriliyor arkadaşlar. Parçalanışın P'si diyoruz. Yani bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. X sıfır, X bir, X N olsun. K'nıncı aralık belirleyelim bir tane. K'nıncı aralık diyelim. İndis yazıyorduk ya altına. X K. Şunu şöyle yazalım hatta ya. K'nıncı aralık. Ee, ne olacak? X K eksi bir X K da fonksiyonun yaklaşık uzunluğu nasıl ifade edilir? Şu şekilde. Delta X K'nın karesi artı delta Y K'nın karesi şeklinde. Şunu da grafiğini şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir eğrimiz var. Bu eğri de A'dan B'ye, şurada da C'den D'ye olsun. Şurada da ay silgide kalmış. X K eksi bir X K olsun arkadaşlar. Şu eğrinin uzunluğunu şöyle ben bir üçgen gibi gösterebilirim. Delta Y K derim buraya. Buraya da delta X K derim. Hipotenüsten zaten buranın uzunluğu otomatik olarak çıkmış oluyor. Yani ortalama değer teoreminden de e, faydalanılıyor tabi burada. Yani hiç uzatmadan direkt L uzunluğu diyelim buna. Bu e, bu eğri, bu alandaki eğrinin uzunluğuna L uzunluğu dersek, L uzunluğu integral A'dan B'ye kök içinde bir artı f üssü x'in karesi dx, o da eşittir integral A'dan B'ye, bunu da açık şekilde yazarsak bir artı dy bölü dx'in karesi dx şeklinde tanımlanabilir. Tanım olarak da şöyle, aslında tanımı direkt bu. Eğer karşı taraftan alıyorsak da arkadaşlar, şimdi, e, C ve D tarafından, biz bu taraftan değerlendirdik. X ekseni tarafından değerlendirdik. Eğer Y ekseni tarafından değerlendirirsek de L uzunluğu integral C'den D'ye kök içinde bir artı dx bölü dy'nin karesi dy olmuş olacak arkadaşlar. Bir tane örnek yapalım bununla alakalı. Şimdi sıfır bir aralığında y eşittir dört kök iki bölü üç x üzeri üç bölü iki eşittir bir eğrisinin uzunluğunu bulunuz demişiz. Basit bir soru arkadaşlar. Ne diyeceğiz? F üssü x yani dy bölü dx ne olacak? Türevini aldığımızda iki kök x çarpı x üzeri bir bölü iki olacak. sıfır ve birde düzen, e, sürekli olduğundan düzgün eğri diyeceğiz. O yüzden de L eşittir direkt formülü e, uygulamaya dökebiliriz. sıfırdan bire bir artı dy bölü dx'in karesi kök içinde tabii ki dx dersem yine sıfırdan bire kök içinde bir artı iki kök x çarpı x üzeri bir bölü ikinin karesi dx. Buradan da sadeleştirirsek arkadaşlar sıfırdan bire integral kök içinde bir artı sekiz x dx, o da eşittir iki bölü üç çarpı bir bölü sekiz çarpı bir artı sekiz üzeri x bölü üç bölü ikiden tabi sıfır ve bir aralığında ne çıkacak arkadaşlar? Hesapladık. on üç bölü altı çıkıyor arkadaşlar. Bir tane daha örnek yapalım.
Ne yapalım? Bir tane daha örnek yapalım. Sonrasında da bununla alakalı ayrı bir soru çözüm videosu çekeyim arkadaşlar. Çünkü e, video çok uzayacak böyle. Örnek x eşittir sıfırdan x eşittir sıfırdan x eşittir ikiye y eşittir x bölü iki üzeri iki bölü üç eğrisinin uzunluğunu bulunuz diyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar ee, burada? Şöyle dy bölü dx'i bir bulalım önce. Dy bölü dx'i üstü başa attım. iki bölü üç çarpı x bölü ikinin eksi bir bölü üçüncü kuvveti çarpı içinin türevi de bir bölü ikiden ne oluyor arkadaşlar? bir bölü üçün iki bölü x üzeri bir bölü üçüncü kuvveti oluyor. bir bölü üç çarpı iki bölü x üzeri bir bölü üç. Bu da x eşittir sıfırda tanımlı değil. Yani buna göre hesaplayamayacağız. O zaman ne hesaplayacağız arkadaşlar? Dx bölü dy'yi hesaplayacağız. Dx bölü dy'yi hesaplamak için de e, fonksiyonun tam tersini yapmamız gerekiyor. Yani e, x'i y şeklinde yazmamız gerekiyor. X'i y şeklinde yazarsak da şuradan şunu silelim. Şöyle diyelim. Neydi fonksiyon? Y eşittir x bölü iki üzeri iki bölü üçtü. Y üzeri üç bölü iki eşittir x bölü iki. X de buradan ne gelecek arkadaşlar? iki çarpı y üzeri üç bölü iki gelecek. Yani dx bölü dy ne olacak arkadaşlar? üç bölü iki çarpı iki çarpı y üzeri bir bölü iki olacak. Buradan da şöyle sadeleştirirsek üç kök y olacak diyebiliriz.
Şimdi o zaman formülü hesaplamaya geçelim. Aralık ne olacak yine? Sıfırdan bire integral kök içinde bir artı dx bölü dy'nin türevini dx bölü dy'nin karesi olacak. Yani şunun karesi dokuz y olacak arkadaşlar. Bunu da integralini de içeriden aldığımız zaman ne oluyor? Şöyle bir bölü dokuz çarpı iki bölü üç çarpı bir artı dokuz y üzeri üç bölü iki sıfırdan bire dediğim zaman ne olacak arkadaşlar? Bunun uzunluğu iki bölü yirmi yedi çarpı on kök on eksi bir birim olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda e, bu konuyla alakalı üç dört tane örnek çözmeyi düşünüyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.